Merhabalar, ben Sezgin. Bugün sizlere anlatacağım konuda WordPress'i eski editöre çevirme konusu. Az önce bir konu eklemeye çalıştım. Tabii ben eski WordPress editörüne alışkın olduğum için bu editörde açıkçası biraz kafam karışıyor. Diğer editörde daha rahat yapabiliyorum. Eğer siz de aynı benim gibi düşünüyorsanız şimdi size nasıl yapıldığını anlatacağım. Sol tarafta eklentiler kısmına geliyorum. Şurada yeni ekle kısmına geliyorum. Bakınız burada zaten en başta çıktı. Klasik düzenleyici yazıyor. Yoksa da siz bu eklentileri ara kısmından aratırsınız. Şimdi kur butonuna basıyorum. Kuruldu diyor. Etkinleştir butonuna basıyorum. Evet, şu anda etkinleştirildi. Tekrar yazılar kısmına geleyim. Bu kadar. Benim sevdiğim kısım bu şekilde. Dediğim gibi eğer değiştirmek isterseniz siz de böyle değiştirebilirsiniz. Videoyu bu şekilde sonlandırıyorum. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hepinize başarılar dilerim. Hoşça kalın.